Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere katları teker teker sayılan, dışı çıtır çıtır, içerisi pamuk gibi olan harika bir su böreği tarifi hazırladım. Pratik bir şekilde el açması su böreği nasıl yapabilirsiniz? Videomda sizlere aktardım. Buyurun hemen tarifimize geçelim. Hamuru için altı adet yumurtaya ihtiyacımız var. Yumurtaların üzerine yarım çay bardağı su ilavesi yapıyorum. iki tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıyoruz. Tuz oranı gözünüze fazla gelmesin. Hem yumurta oranı fazla hem de haşlayacağımız için tuzu yeterli geliyor. İlk etapta yumurtalarımızı güzel bir şekilde çırpıyoruz. Bu şekilde homojen bir karışım elde ettikten sonra unu yavaş yavaş yumurtaların üzerine ilave ediyoruz. Kabımın içerisinde dolu dolu beş su bardağı unum var. beş su bardağının tamamını aldı fakat kontrollü bir şekilde ilave etmeye özen gösterin. Çünkü un ölçüsü yumurtalarınızın büyüklüğüne göre değişiklik gösterecektir. Yavaş yavaş unu ilave ederekten güzel ele yapışmayan bir hamur yoğuruyorum. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız açması o kadar kolay olacaktır. Haşlarken kesinlikle yırtılma yapmayacaktır. Hamurumu toparladıktan sonra tezgahın üzerine biraz un serpiyorum ve tezgahın üzerinde yedi sekiz dakika kadar hamurumu yine yoğuruyorum. Hamuru iyi bir şekilde yoğurmaya özen gösterin. Sakız kıvamında ele yapışmayan harika bir hamur oluyor. Bu hamur sayesinde çok basit bir şekilde yufkalarınızı aç-, açabilirsiniz. Yaklaşık bir yedi sekiz dakika kadar yoğurmayı ihmal etmeyin. Hamurumu güzel bir şekilde yoğurdum ben. Uzunca bir silindir haline getiriyorum. Bu silindiri on eşit parçaya ayırıyoruz. Ayırmış olduğum hamurları pürüzsüz bezeler haline getiriyorum. Elinize biraz un alaraktan kusursuz bezeler elde etmeye çalışın. Bu şekilde on eşit beze elde ediyoruz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Hepsine göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Bezelerimi tepsinin tabanına birazcık un serpiyorum ve tepsiye alıyorum. Üzerine streç film çekiyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. Bir saat kadar dinlenirse çok pratik bir şekilde açılıyor. Dinlendirmeye özen gösterin. Dinlenirken biz de ön hazırlığımızı yapalım. Kabımın içerisinde bir su bardağı kadar unum var. İçerisine iki tepeleme yemek kaşığı nişasta ilavesi yapıyorum. Bu karışımı yufkalar açarken kullanıyorum. Nişasta sayesinde çok çok kolay açılıyor yufkalar. Bunu mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ben peynirli yapacağım. Bu peyniri ben kendim yapıyorum. Videomun sonuna bağlantısını bırakırım isterseniz, izlemek isterseniz. üç yüz elli dört yüz gram kadar arasına peynir kullanıyorum ben.
Dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Dilerseniz kıymalı da yapabilirsiniz. Hamurum dinlenirken bütün ön hazırlığı yapıyorum. Harcımı hazırladım. Tepsiye yağlı kağıdı serdim. Soğuk su için kullanacağım kabı ocağın kenarına aldım. İçerisine soğuk su bırakacağım. Büyükçe bir tencerenin içerisine suyu dolduruyorum ve ocağın üzerine bırakıyorum. Suyun içerisine hiç kaynamadan önce bir yemek kaşığı tuz ilavesi yapıyoruz. iki yüz gram tereyağını ocağın üzerine bırakıyorum ve güzel bir şekilde eritiyorum. Kesinlikle yakmayın, erimiş olması yeterli olacaktır. O aşamada da hamurum yeteri kadar dinlenmiş oluyor. Hamurumuzu açmaya geçebiliriz artık. Tezgahın üzerine biraz un serpiyorum ve ilk etapta merdane yardımıyla hamurumu büyütüyorum. Önce merdane ile açıyorum. Daha sonradan da oklavaya geçiyorum. Hamur o kadar güzel oluyor ki kesinlikle yapışmıyor. Çok pratik bir şekilde açılıyor. Dediğim gibi unun içerisine biraz nişasta karıştırırsanız hem yırtılma yapmayacaktır hem de çok güzel açılacaktır. Bu şekilde yufkalarımı büyütüyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Tereyağı yapımından turşu yapımına, pasta börek yapımından kurabiye yapımına kadar birçok tarifim var kanalımda. Su böreği yapmaya da kesinlikle çekinmeyin. Yapımı oldukça basit ve kolay. Hamurunu güzel bir şekilde yoğurduktan sonra kesinlikle yırtılma yapmadan kolay bir şekilde açacaksınızdır. Bu şekilde hamurumuzu inceltiyoruz. Baklava hamuru gibi, baklava yufkası gibi incecik yapmıyoruz kesinlikle. Çok da kalın olmasın. Eğer kalın olursa da güzel olmaz. Çünkü haşlarken biraz da kendisini toparlıyor hamur. Hamurumuzun kalınlığı bu şekilde olması yeterli. Bütün hamurları açıyorum ben. Bu kalınlıkta olması yeterli. Yufkalarımı açıyorum. Açtıklarımı da masanın üzerine bir sofra bezi seriyorum ve sofra bezinin üzerine <laughs> alıyorum. Doğrudan masanın üzerine sermeyin, kesinlikle terleme yapıyor. on yufkanın onunu da bu şekilde açıyorum ve daha sonrasında haşlama işlemine geçebilirsiniz. Tamamını hazırladıktan sonra böreği pratik bir şekilde birleştireceksinizdir. Tabanına sermiş olduğum yufkayı haşlamıyorum kesinlikle. Hem tabanına sermiş oldum hem de üzerine bıraktığım yufkayı haşlamıyorum. Bu şekilde kırışık kırışık olacak şekilde tepsimize seriyoruz. E, yufkaları tepsinin büyüklüğünden biraz daha fazla açıyorum her seferinde. Büyük olduğu için bu şekilde kırış kırış seriyorum mutlaka. Yağlı kağıt kullanırsanız kesinlikle yapışma yapmaz.
Tereyağıyla aralarını sürekli yağlıyorum. Peynir bıraktığım katlara kesinlikle tereyağı kullanmıyorum. Bir kat peynir bırakıyorum, bir kat da tereyağı yapıyorum. Kaynamış olan suyun içerisine yufkamı kontrollü bir şekilde bırakıyorum ve otuz saniye kadar yufkayı pişiriyoruz. Kevgir ya da süzgeç yardımıyla hafiften hareket ettirirseniz yapışma yapmaz. Suyunuza mutlaka tuz ilave etmeyi unutmayın. Eğer tuz ilave etmezseniz böreğiniz çok tuzsuz olacaktır. otuz saniye kadar haşlamış olmanız yeterli olacaktır. Ben otuza kadar sayıyorum. Daha sonrasında suyun içerisinden alıyorum. Hemen yan tarafında soğuk su var. Soğuk suyun içerisine bırakıyorum almış olduğum yufkayı. Gördüğünüz gibi kesinlikle yırtılma yapmıyor. Her seferinde bu soğuk suyu değiştiriyorum. En azından iki yufkada bir değiştirmeye özen gösterin. Güzel bir şekilde duruluyorum soğuk suyun içerisinde. Elimle sıkıyorum ve tepsiye alıyorum. Yufkaların bir katına tereyağı sürüyorum. Bir katına da peynirli harç bırakıyorum. Peynirli harcı doğrudan ortasına da bırakabilirsiniz. Ama ben beş kata peynirli harçtan bırakıyorum mutlaka. Azar azar serpiyorum. Hem güzel bir görüntü oluyor hem de her tarafına yayılmış oluyor harç. Yufkaları tepsiden büyük açtığım için bu şekilde her katı kırış kırış seriyorum. Kırıştıraraktan seriyorum. beş katı azar azar peynirli harçtan döküyorum. Diğer katlara da eritmiş olduğum tereyağını sürüyorum. Ön hazırlığını yaptıktan sonra yapımı aslında çok çok basit su böreğinin. Lezzeti inanılmaz güzel oluyor. En son yufkayı, yani onuncu yufkayı ıslatmadan, haşlamadan üzerine bırakıyorum. Dilerseniz kenarlarındaki parçaları alabilirsiniz, ortasına bırakabilirsiniz onları. Ama ben bu katında kırıştıraraktan seriyorum. Tabanını ve üstündeki yufkayı haşlamadan bırakıyoruz mutlaka. Bu sayede dışı çıtır çıtır, içerisi de pamuk gibi oluyor. Tereyağından mutlaka biraz ayırıyoruz ve üst kısmına tereyağı sürüyoruz. Yumurta kesinlikle sürmüyoruz çünkü fırında uzunca süre pişiyor su böreği. Her tarafına güzel bir şekilde tereyağını yaydırıyorum. Böreğimiz hazır. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında böreğimizi ağır ağır pişiriyoruz. Kesinlikle yüksek derecede açmayın. E, böreğimizin altı kızarmamış oluyor. Daha sonrasında üzeri kızardıktan sonra fırından alıyoruz ve bir tersine çeviriyoruz. Bu şekilde bıçakla kenarlarını bir ayırıyorum.
Daha sonrasında başka bir tepsiye aktarıyorum. Altı genelde kızarmamış oluyor. Bir kontrol edin. Eğer altı kızarmışsa altını çevirmenize gerek yok. Ben mutlaka bir ters çeviriyorum. Tekrardan fırına veriyorum. Altı da güzel bir şekilde kızardıktan sonra bir saat kadar böreğimi dinlendiriyorum. Dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Ne kadar dinlendirirseniz kıvamı o kadar güzel olacaktır. Gördüğünüz gibi katları teker teker sayılan harika bir su böreği oldu. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Hepsine göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Yapıp denerseniz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Su böreği yapmaya korkmayın. İlk etapta yırtılabilir. Suyun içerisinde dağılabilir. Daha sonrasında eliniz alışacaktır. Pratik bir şekilde kendiniz hazırlayabilirsiniz. Yapacak olanlara afiyet bal şeker olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı, sıhhatli günler dilerim. Hoşça kalın.